Bizim şu an e, üç farklı yerde kütüphanelerimiz var. Gençlik merkezimizde kütüphanemiz var. Orada bir elli altmışa yakın öğrencimiz orada ders çalışıyor. Burada Sabancı Kavşağı'nda kütüphanemizde yüz elliye yakın öğrencimiz ders çalışıyor. Genç ofisimiz var. Genç ofiste e, iki tane kütüphanemiz var hemen yan yana. Orada da bir yüz elli iki yüz civarı gençlerimiz ders çalışıyor. Bazen akşamları yer sıkıntısını yaşıyoruz. Yani öğrenciler geliyor, yer bulamadığı için geri gidiyorlar. Yani şu an dört yüz dört yüz elliye yakın gencimiz burada kütüphanelerimizde e, gerek üniversiteye yönelik, gerek K P S S'ye yönelik e, ders çalışan öğrencilerimiz, gençlerimiz oluyor. Tabii sadece bu alanda değil, bizim aynı zamanda BESYO'ya yönelik beden eğitimi dört yıllık fakültelerine hazırlanmak için yetenek sınavlarına hazırlayan, hazırlanan öğrencilerimiz de var. Geçen sene yüzün üzerinde öğrencimiz çalıştı. yirmi beş tane öğrencimiz farklı üniversitelere yerleşti. Aynı zamanda müzik ve resim alanında da genel yetenek sınavına hazırladığımız öğrencilerimiz oluyor ve o öğrencilerimizde de geçen sene müzik dalında bir onun üzerinde öğrencimiz dört yıllık e, müzik öğretmenliklerine, müzik bölümlerine yerleştiler. Resimde de aynı şekilde e, bu tür e, çalışmalarımız devam ediyor. Bu sene de aynı şekilde, aynı hızla devam edecek. Şu an e, kütüphanelerimiz tıklım tıklım dolu, öğrencilerimize, gençlerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu kadar öğrencilerimizin yararlandığı bu kütüphanelerimiz olsun, tesislerimiz olsun. Bu son dönemde tesislerimizin sayısı da hızla artmakta. İşte bu tesislerimizi bize kazandıran başta Sayın e, Gençlik ve Spor Bakanımıza, e, özellikle bu geçen sene bize güzel bir tesis kazandıran Genç Ofis, beş yıldızlı bir genç ofisi bize kazandıran Sayın Valimize, Sayın İl Müdürümüze, Sayın Kaymakamımıza, Yüksekova gençleri adına minnetlerimi arz ediyorum, şükranlarımı arz ediyorum. Allah onlardan razı olsun.